Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı, 1 Ocak'tan bu yana 503 bin gıda denetimi yaptıklarını açıkladı.
Güvenilir gıdaya ulaşmak her bir vatandaşımızın en doğal hakkıdır. Dolayısıyla bu haktan herhangi bir şekilde taviz verilemez, tolere edilemez. 41 kamu, 107 özel sektör laboratuvarlarımız var. Gıdaya yönelik bakanlığımızın 15 Ar-Ge merkezi var. 8 binden fazla gıda kontrol görevlisi arkadaşım var. Bu güçlü yapıyla 2024 yılında 1.3 milyondan fazla denetim gerçekleştirildi. Halkımızın sağlığıyla oynayanların gözünün yaşına bakmayacağımızı buradan tekraren güçlü bir şekilde ifade etmek istiyorum.
Dünya Gıda Güvenilirliği Etkinliği'ne katılan Bakan Yumaklı, tohumdan çatala kadar gıdanın her aşamasında aktif rol oynadıklarını belirtti.
Gıda arz güvenliğini sağlamak için üretmemiz gerekir. İkincisi, tarım ve sanayi entegrasyonunun sağlanması için kırsal kalkınma. Üçüncüsü ise gıdanın kontrolü ve denetimi.
Pestisit konusunda büyük bir dezenformasyon olduğunu ifade eden Bakan Yumaklı, gıdada uygunsuzluklara kesinlikle izin vermediklerinin altını çizdi.
İhracata gidip dönen ürün oranı binde birler seviyesinde. Son 3 yılda özellikle %35 oranında pestisit kalıntı miktarını azalttığımızı belirtmek istiyorum.
Bakan Yumaklı, açılış konuşmalarının ardından coğrafi işaretli olarak tescil edilmiş ürünlerin yer aldığı standları ziyaret etti.